Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Casino Akın. Ruletçi Akın. Kasino'nun altın çocuğu Akın. Arkadaşlar bugün 50.000 TL bir kasam var. Alem Bahis'teyim. Baba neden Alem Bahis'teyim? Çok kısa bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar Alem Bahis'te 75.000 TL ödüllü slot turnuvası var. Bunun yanı sıra her yatırıma free spin var. Bunun da yanı sıra slotta %50 yatırım bonusu veren bir site. Abi ben oynuyorum. Severek oynuyorum. Şiddetle öneriyorum. Ayrıca videonun açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Telegram kanalının da linkini bırakacağım arkadaşlar. Eğer güzel bir video olması halinde çekiliş yapıyorum. Dağıtıyorum arkadaşlar. Beni sevenlere, beni takip edenlere çam sakızı çoban armağanı derler. Böyle hediyelerim oluyor sizler için. O nedenden dolayı da Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Ve ayrıca son olarak da şunu söyleyeyim. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım 26 arkasını atacak. 26 arkası 0 attı. Şuradaki tabloya bakarsak Hatun'un sevdiği bölge Zero Spiel bölge bak. 32 60 0 60 28 ile vazene kaymış ama tekrar dönüyor 0 atıyor. 26 arkası 0 atıyor. Peki şimdi benim beklediğim sayı nedir biliyor musunuz? 25 26 27. Şunun sıralısını aldım. Kat kat yaptım. Abi bu dörtlü komşu ne alaka ya? 27 17'den aldık. 26 12'den aldık. 12.100 TL bahistir. Kasa 37.900 lira. Haydi vira. Umarım bakalım benim için kazançlı olurken sizler için de keyifli olsun. Devam et. 24'ün splitinde varız sadece. 200 betten. Teselli ikramiyesi. Nazarlık olsun abi. Takalım boynumuza nazarlığımızı şimdi. Nazarlıkla beraber oynayalım masada. Şimdi nazarlığı aldığın zaman abi masada totem yapıyorsun, anladın mı? Bu totem sayesinde istediğine, amacına ulaşma ihtimali daha kolay oluyor baba. Şimdi Casino Akın boynuna nazarlığı taktı. 24 arkası tekrar 24 16'yı alacak. Şöyle yaptı. <clears throat> 3 ve 28 komşularından da aldık. Yani ne oynadık biliyor musunuz arkadaşlar? 24, 16, 8, 3 ve 26 komşuları. Ah be abicim be. Nereden almıştık bu nazarlıkları abi? Tahtakale esnafından mı? Onlarla bir gidip görüşmemiz lazım. Neyse bakalım. 17 arkası 7, 35. Tam bir de şöyle 34'ün göbeğinden koydum. 17 fazlasını bastık. 17 ve 18 sayılarına 13.900 lira bahistir. Haydi vira. Amına koyayım, nasıl bir topmuşsun sen ya? Harbi top oğlu topsun lan. Püh! Amına koyayım.
Kasayı ikiye böldüm abi. 20 bini böldüm ikiye. Devam et. Evet bingo be. İşte bu amına koyayım be. Yeter lan amcıklar sizi. Sizi gidi amcıklar sizi. Atacaksınız oğlum amına koyayım. Atın lan. Götler sizi. Bir spin daha atın amına. Boşaltmayayım sikerim bu. 43.200. Back to back. Şimdi. Baba back to back. Şimdi babayı tutana aşk olsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oyna. Spin. Spin. 30, 33, 32 komşu. Evet bir daha. Güzel. Az siktir ya. Ulan ben 30... Ulan bir adam da 36 tek tek oynayınca oluyor işte abi. 36 komşuları zannediyorum. Şuraya kitlenmişim şuraya. 13'ün boş olduğunun farkında bile değilim. Gerçekten soruyor abi. 13.700 lira bahistir. 34 olur olur olur. Güzel olur oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin sana oğlum. 34.200 lira çek kasaya. Şimdi 34 arkası 17, 6, 31, 14 ve 20 sayıları. At oğlum at. At amına kodumun karısı. Ne ayar yapıyorsun? Gördünüz mü abi? Ayar yapmak için bekledi. Karıyı bekledik. Şimdi o ayarla beraber direkt abi 17'nin göbeği. Bak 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 topa bak topa. Püh. Amına koyayım. 34 arkası bak bak 200 lira para kazandık. Aldığımız riske bak. Kazandığımız paraya bak abi. Şöyle yaptım. İnandığım sayıya basarım abi. 14, 31. Bir tekten. 36'da dolu abi. Orphalines'in göbeği. Bingo, bingo, bingo. Casino Akın farkıyla bir bingo daha amına koyayım. Yes be oğlum. Sonunda be oğlum amına koyayım. Ödeyin lan benim paramı yavşaklar. Önce bana ödeyin. Hepsini keş ödeyin.
Amcıklar sizi. Şimdi şöyle bir yapayım bakayım. Bir izleyelim baba. Bir görelim bakalım ne atıyorsun, neler yapabiliyorsun. Şimdi 19, 20, 21 bu bölgeye atarsa ya da şuradan 24'e kadar atarsa 5'ten 14, 24 arası atarsa oyuna devam abi. Abi atmadığına göre bizim için yeterli. Ben kazanırken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum hepinizden. İzlemiş olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında, yorum kısmında Telegram kanalını sabitliyor olacağım. Telegram kanalı ve oynadığım siteler videonun açıklama kısmında. Oradan da Telegram'a katılmanızı ısrarla, şiddetle rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.